Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Geçen hafta program yapamamıştık. Şimdi bu hafta bomba bir konuyla, flash bir konuyla ABD seçimleriyle yeniden birlikteyiz. Donald Trump'ın biraz beklenen biraz beklenmedik zaferi, çok ilginç bir seçim süreci. Önümüzde çok fazla başlık var. Bugünkü programda onları konuşmaya çalışacağız ama şöyle genel bir soruyla başlamak istiyorum aslında. Amerikan seçimleri dünyanın geri kalanında niye bu kadar önemli sizce?
Ya önce geçen hafta için bir özür dileyelim. Bir rahatsızlık nedeniyle geçen hafta çekimi yapamadık. Hala flash olmaya devam ediyor galiba yine de. Evet. ABD seçimleri, Trump'ın hem açıklamaları hem yeni atamaları hem de genel olarak yani dünya genelinde ne yapacak bu adam şeklindeki genel tartışma, özellikle tabii ki bizim bölgemiz açısından, Orta Doğu açısından ABD siyasetinin nasıl şekilleneceğine dair analizler, değerlendirmeler, bütün bunlar evet güncelliğini koruyor. ABD seçimleri niye önemli? Yani ABD şimdi bir açıdan baktığımızda ki bu tür klişeler boşuna klişe olmuyor. Şu açıdan söylüyorum. ABD'de demokratlar ve cumhuriyetçiler arasında örneğin dünya siyaseti açısından çok belirgin, çok büyük kırılmalar, farklılıklar, değişiklikler yaşanıyor mu, yoksa ortada gerçekten bir düzen var ve o düzen kendini öyle ya da böyle bir şekilde ayakta tutuyor ve ufak kimi rötuşlarla devam ediyor mu diye baktığımızda galiba ikincisi. O açıdan ABD sermayesi, genel olarak dünya sermayesi açısından Amerikan seçimleri önemli ama bir açıdan baktığımızda da evet emekçi sınıflar açısından çok büyük alt üst oluşlar beklemek doğru değil. Ama niye önemli? Tabii ki şunu ifade etmemiz lazım. Yani sermayenin yönelimleri genel olarak, işte onlara birazdan değiniriz tabii. Büyük sermaye, büyük sermayenin hem dünya genelinde yani küresel ölçekte neyi kastediyorum? Pasifik'ten işte Latin Amerika'ya kadar ki genel eğilimlerini görmek, oralara nasıl müdahale edilebileceğini, oralarda ne gibi yeni planların, yeni senaryoların hayata geçirilebileceğini görmek açısından tabii ki çok büyük önem taşıyor. Bir başkası ideolojik hatlar açısından büyük önem taşıyor. Genel olarak ABD siyaseti ve o siyaseti çevreleyen ideolojik hat dünya genelinde bir etki yaratıyor elbette. Yani biz bunu 70'lerde de gördük, 80'lerde zaten gördük, ondan sonra gördük, Orta Doğu politikalarında gördük. Dahası ya, Soğuk Savaş zaten bütün kültürel ortamı belirledi. Ya bütün bu örnekler aynı zamanda hem ABD siyaseti, ABD seçimleriyle elbette ilgili ve onun etrafında oluşan ideolojik halkanın dünya geneline yayılması açısından da oldukça önemli. O yüzden hani ABD seçimleri hiç önemli değil, aman işte bir tanesini seçiyorlar gibi bakamayız. Oradaki tonlar ve genel olarak sermayenin ne tarafa doğru şekilleneceğini de tabii ki görmemiz, tespit etmemiz gerekiyor.
Biraz sonra bunların hepsini daha çok açacağız tabii ama bir Trump'ı sormak istiyorum. Persona non grata, yani Amerika'nın istenmeyen adamı, bir önceki başkan Biden sükseli bir iktidar değişiminden sonra Demokratlar adına 4 sene iktidarını sürdürmüştü. Trump'ın gelmemesi için bütün sistem, bütün Amerikan sistemi ciddi bir mücadele verdi. En son gördüğüm bir haber hatırlıyorum seçim günü. Şöyle haberler çıkıyordu. Ruslar okullara bomba koymuş. İşte hani Trump'ın az oy alacağı falan, hani böyle bir şeye varmıştı olay. Bu Trump'ı bilmeyen izleyicilerimiz için biraz açıklasak kimdir, nedir, necidir, biraz onu konuşsak iyi olur diye düşünüyorum.
Sen biraz galiba geride kaldın. Yani o persona non grata hali kalmadı galiba.
<laughs> Galiba öyle.
<laughs> Hangi personayı istiyorsa genel olarak Elon Musk <laughs> o persona bayağı istenen <laughs> grata haline geliyor.
Grata oldu galiba, evet.
<laughs> Evet. Ya şimdi tabii ki yani Trump bir emlak zengini. İzleyiciler daha çok onu nerede tanımıştı? O Apprentice programıyla televizyonlarda tanımıştı.
İlk şeyi evde tek başına 2'de veya 3'te böyle bir sahnede
Ha tabii tabii. Yani
Oteli kullanılıyor.
o var ama orada televizyona çıkışı o.
televizyona çıkışı öyle.
Aynen.
Televizyona çıkışı o. Tabii ki yani ABD'de bilinmeyen bir şey birisi değil. Yani Trump ailesi dediğimiz aile.
Mecidiyeköy'de dükkanı var ya.
Mecidiyeköy'de dükkanları olan bir aile. O açıdan biraz daha ortalama bizler gibi insanlar Trump'ı daha fazla şeyde gördü. Apprentice programı ve orada milleti kovması, kimi fonlayacaklarına karar verdikleri o patron programında yazık gençleri, garibanları kovmasıyla biz tanıdık. Bir emlak zengini, yani bütün o ABD sisteminin, ABD sermayesinin bütün bir yandan kirini bir yandan da o üstten bakan kaba saba kültürünü yansıtan bir yanı var. Avrupa kökenli bir aile. Alman kökleri var bir yandan, bir yandan İrlanda kökleri var. Şimdi Trump bir vaka. Evet, Trump ama işte ilk seçildiği dönemden bugüne bile, ondan önceki kamuoyu algısından bugüne kadarki algısı, Cumhuriyetçilerin Trump'a yaklaşımı, yani Cumhuriyetçilerin ilk dönemde Trump aday olması konuşulduğunda ortaya çıkan tepkilerle şimdi oradaki bütünleşme aslında bir bütün olarak ABD'deki Cumhuriyetçi tarafın sağ veya işte yeni sağ ya da ultra sağ diyebileceğimiz tarafın nasıl merkez siyaseti domine ettiğini bize gösteriyor. Yani bu çok açık bir şekilde son 10 yılda bile gördüğümüz bir tablo oldu. Ben şimdi biraz şeye geçmek istiyorum tabii. Yani Trump'la beraber sadece Trump'a daraltamayacağımız bir tespit üzerinden ilerlememiz lazım. Yani Trump orada ABD'deki bu işin sembolü diyebiliriz. Dünyanın farklı yerlerinde farklı sembolleri var. Ülkemizde sembolleri var. Ya biz bundan işte 5-6 yıl önce bu konu üzerine tartışırken, yani kapitalizmin güncel eğilimleri, yönelimleri üzerine tartışırken bir kavram öne sürmüştük. Galiba isabetli bir değerlendirme yapmışız. Yani otoriter kapitalizm şeklinde bir değerlendirme yapmıştık. Bir kavramsallaştırma ortaya koymuştuk. Şimdi o zaman da biz bunu ortaya koyduğumuzda otoriter kapitalizm çağındayız, dönemindeyiz dediğimizde şöyle kimi eleştiriler ya da işte değerlendirmeler gelmişti. Hatırlıyorum o dönemde de. Ya otoriter olmayan kapitalizm mi var? Zaten kapitalizme içkin bir şey değil mi bu? Özellik, nitelik değil mi bu şeklinde? Tabii ki ama aynı zamanda bir dönemi anlatmak için, bir dönemi işaret etmek için, ifade etmek için oldukça işlevli olmuştu. Galiba işte o otoriter kapitalizm dediğimiz dönemin önemli sembollerinden, simgelerinden biri haline gelecek Trump. Geliyor, geldi öyle. Bu otoriter kapitalizmi iyi değerlendirmek lazım. Bence belki geçen onu konuşuyorduk. Yani şu tartışmaları da artık yapmamız lazım. Yani neoliberalizm üzerinden bir okumamız var ya, hani neoliberal çağdayız diyoruz. Acaba yani şu güzel bir entelektüel tartışma diye düşünüyorum. Hani liberalizm göndermeli, yani liberalizmin o ilk başta çağrıştırdığı liberter, özgürlükçülüğe yakın, serbestiyete yakın o kavram seti içinde bir dönemde miyiz? Yani buna hala neoliberal, yani liberal göndermeli bir şey mi söylemek lazım? İsimlendirme mi yakıştırmak lazım? Yoksa artık başka şeyler üzerine düşünmemiz mi lazım? Güzel bir entelektüel tartışma olabilir. Tabii ki ekonomik model açısından neoliberal bir dönemde olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama ideolojik ve politik bunun yansımaları açısından otoriter tonunun çok ağır bastığı bir otoriter kapitalizm döneminde olduğunu söyleyebiliriz dünyanın. Trump da galiba bunun sembol isimlerinden biri olarak karşımıza duruyor.
Türkiye ile çok benzer bir atmosferde geçti gördüğümüz kadarıyla Amerikan seçimleri. Özellikle kaybeden tarafın verdiği tepkiler çok birbirine yakın.
Sadece o değil, kıyı bölgeler, iç bölgeler.
<laughs>
<laughs> Aynısı oldu neredeyse.
<laughs>
Orta Amerika'da Red Wall falan, yani gerçekten.
San Francisco'yu verin, San Francisco'yu verin.
Oylar bölünmesin.
<laughs>
Bir de şöyle bir durum var. İşte otoriter kapitalizm üzerinden bir siz açtınız. Ama şöyle bir pozisyon var sanki. 14 Mayıs'ta da aynısı geçerliydi bizim. Yani Türkiye'de de 14 Mayıs'ta Dem'den Zafer Partisi'ne kadar anormal bir cephe şeyi destekledi. Yani normalde yan yana gelme ihtimali olmayan insanlar aslında Kılıçdaroğlu da değil, anti-Erdoğanizmi destekledi. Burada da Kamala Harris kampanyasında işte Bernie Sanders'ın konuşmasından tutun Demokrat Parti'de Kamala'yı aslında istemeyen birçok insan oy çağrısı yaparken ya Trump olmasın, Kamala'ya oy verin dediler. Acaba içinden geçtiğimiz bu dönemde anti-Trumpçılık, anti-Orbancılık, anti-Erdoğancılık, muhalifleri bir siyasetsizliğe hapsedip aslında bir kaybet kaybet sarmalına mı? Yani bu dönemin yapısal özelliği mi acaba? Yani Türkiye'ye ve Amerika'ya veya Macaristan'a özgü değil de sanki her yerde mi böyle oluyor? Bunun aksi örneği mesela Brezilya'da Lula aslında bir anti cephe kurmadan seçimi kazanması da buna acaba bir şey mi? Yani hani Bolsonaro gitsin diye Lula aday olmadı. Lula'nın başka bir derdi vardı, aday oldu ve adamı yendi gibi bir pozisyon. Acaba bu dönemin yapısal bir özelliği mi? Böyle kurmamalı mıyız? Buradan bunu mu öğrenmeliyiz?
Bir kere Şunu ifade etmemiz lazım. Galiba ilk programlardan birinde şeyi tartışmıştık. Sovyetler Birliği'nin olduğu dönemde oluşan kurumlar, o dönemin kurumsallığı ve nizamı, düzeni artık bir yeniye doğru ilerlemeye çalışıyor. Kabuğunu kırıyor, bir yeni ortaya çıkıyor. Ya o dönemin Birleşmiş Milletleri ile bu dönemin Birleşmiş Milletleri, o dönemin IMF Dünya Bankası'nın konumlarıyla şimdinin IMF Dünya Bankası'nın konumları, o dönemin merkez bankalarına biçilen rolleriyle bu dönemin merkez bankalarına biçilen roller, burada yaşanan siyasi tartışmalar vesaire. Şimdi aslında o nizamın değişmesine, o nizamı dönüştürmeye ve çok daha saldırgan, çok daha canavarca bir yeni nizam ortaya koymaya aday Trumpgiller oldu. Yani şimdi bunun karşısında başka bir nizam, başka bir düzen ortaya koyma iddiasını biz şu ana kadar görmedik. Buna ilişkin kimi ekonomik değerlendirmeler, kimi ekonomik önermeler ortaya çıktı ya da nüveleri ortaya çıktı. Yani diyelim ki işte bu Piketty gibi işte Fransız ekonomistler, bizde yansıması olan işte bize de uç veren Acemoğlu gibi ekonomistler, bir tür yeni sosyal demokrasi acaba ortaya çıkabilir mi? Yeni refah devleti ortaya çıkabilir mi gibi tartışmalar. Bunlar evet, yani kimi nüvelerini görüyoruz. Ama burada da bir tür geçmiş özlemini şey yapacak, ondan kendini sıyıracak bir yeni önermenin ortada olduğunu henüz söyleyemeyiz. Düzen cephesi açısından söylüyorum. Yani sermaye içi bir siyasetten bahsediyorum şu anda. Biraz o Piketty'ler ya da varyantları, yani işte evet yoksulluk, dünyadaki genel yoksulluk veya eşitsizlik, gelir eşitsizliği çok arttı. Ülkeler arasındaki uçurum derinleşti. Oradan alıp oraya versek falan gibi kimi önermeler dışında bir yeni önerme ortaya koymak konusunda biraz aciz kaldılar diyebilirim. Belki tek şey bir yeni önerme gibi görünen böyle eko ön eki getirilen, daha çevreci olduğu söylenen falan bir ekonomik önerme ama onun da bir düzen tarafından veya mevcut yeni bu yapı tarafından çok içselleştirildiğini de gördük. Tabii bunun üzerine mesela şey tartışmasını da bir ara yapmamız lazım. Ben mesela şunun üzerine biraz tartışmak gerektiğini düşünüyorum. Yani bilişim sermayesi, bilişim alanı çok önemli bir alan ya şu anda. Yani bundan diyelim ki
Bu seçimde de çok belirleyici.
Sosyal Demokratlar da bir ara çok ümitliydi.
yani onu söyleyeceğim. Şimdi mesela 80 yıl önce üzerine çok konuşulmayan bir sermaye içi sekt, bir alan, dal, sektör. Şimdi çok büyük paraları döndürüyor ve bunun siyasete etkisi ne olacak? Bu acaba bir tür yeni özgürlükçü, bir tür yeni liberal, bir tür yeni sosyal demokrat bir uç verir mi siyaset alanında diye bir şeyi tartışmak lazımdı. Orada da Elon Musk pat diye <laughs> Masaya koydu. İşte buradan da ben neofaşizm çıkarırım demiş oldu. O yüzden galiba o tür bir yeni sosyal demokrasinin zaten kendisine bir söylem üretememiş olması ve evet yani Trump karşıtlığı, başka bir yerde başka bir şey karşıtlığının sıkışması. Çünkü böyle senin anlattığın gibi olduğunda ne oluyor? Tartışmayı Trump belirliyor. Sen onun karşısına bir yeni ya da onun dışında bir yeni söylem ortaya koyamadığın sürece Trump ve benzerlerinin açtığı tartışmanın ancak yanıt üretebileni işte veya cevap yetiştireni falan oluyorsun. O açıdan bu tür bir değerlendirmeye evet katılırım ben de.
Trump'ın en çok tartışılan yanı başta bölgemiz olmak üzere Türkiye'ye nasıl etkileri olacağıydı. Bu arada Trump'ı ilk tebrik eden devlet başkanları arasında Erdoğan var. Yani dostum Trump çıkışıyla ikinci, üçüncü.
Dostum Trump.
Bunun bir dizi etkileri daha oldu. Onları da sormak isteriz. Ama bölgemizden başlayalım. Yani bizim bölgemizi nasıl etkiler? Onun haricinde Trump'ın seçilmesiyle beraber merkezdeki kapitalist ülkede çok önemli iki hamle oldu. Aralarında ilinti olduğunu düşünüyor musunuz? Bir, Almanya'da hükümet krizi çıktı. Hükümet düştü gibi bir şey artık. Seçime gidecekler herhalde, Mart ayında seçim var. İki, İngiltere'de Rishi Sunak yerine İngiliz Muhafazakar Partisi'nin başına Nijeryalı bir kadın geçti. Göçmen bir ailenin çocuğu ve göçmen karşıtı kendisi. Ben geldim ama başkası gelmesin diye açık açık da söylüyor. Bunlar arasında bir şey görüyor musunuz? Bir fikri takip, ilişki var mıdır?
Tabii ki çok önemli. Sadece şu son dönem İran, Filistin, Suriye meseleleri üzerinden ele almayacağım. Oradan başlamayacağım meseleye. Aslında Trump'ın ilk konuşmasında da olan, seçildikten sonra konuşmasında da olan, hatta 2019-2020 döneminde yıllık hedeflerine de koyduğu, o dönemki seçim kampanyasında da veya o dönemki başkanlık serüveninde de çok fazla dile getirdiği mesele Çin meselesi. Esas olarak Trump Çin konusunu ve genel olarak hani dünyada emperyalist kapitalist sistem Çin meselesini nasıl ele alacağı konusunda projektör Çin'in üzerinde. Yani bütün mesele aslında bir açıdan baktığımızda gerçekten böyle sadeleştirebiliyoruz. Çin'le nasıl baş edeceğiz meselesi dünyada kapitalist emperyalist sistemin en ciddi sorununu oluşturuyor şu anda. Gümrükleri yukarı çıkarmak, korumacı politika, alternatif ticaret yolları oluşturmak vesaire gibi yani bir dizi önlem şu anda her tarafta konuşuluyor. Ama bu sadece yani bugünün meselesi değil. Yani bu gerçekten 5-6 yıldır, hatta daha uzun dönemdir. Çünkü Çin bir yandan devasa üretmeye devam ediyor. Bir yandan son dönemde özellikle kendi orta sınıfını zenginleştirecek bir politikayı uygulamaya karar verdi. 2. 3. Teknoloji geliştirme konusunda çok büyük ilerleme kat etti. Her alanda, yani sağlıktan yani basit bildiğimiz bilişim alanına kadar. Bir dönem şey yapıyordu, çalıyordu. Doğrudan hani teknolojik hırsızlık vardı. Sonra çala çala sürekli kendin de nasıl yapacağını öğrenmiş oldun. Bir faktör Kuşak Yol Projesi. O işte 2 ila 4 trilyon dolar olarak hacmi konuşulan ve Çin'den Yani eski İpek yolunun, eski baharat yolunun yeniden canlandırılması, bu sırada her tarafa limanlar inşa edilmesi, her tarafta yolların inşa edilmesi, Afrika'dan doğuya yani Orta Doğu'ya, İç Asya'ya kadar her tarafta aslında aynı zamanda o kentlerin yeniden dönüştürülmesi, ülkelerin tekrar canlandırılması vesaire gibi yani bir dizi yanı olan bu 4-5 başlıkta sayabileceğimiz Çin meselesini nasıl çözeceğiz? Yani buna bir çare üretmek zorunda. Trump en başta galiba ajandasının başında bu var. 2019-2020 döneminde de ben hatırlıyorum o dönem üzerine tartışıyorduk, yazılar yazıyorduk vesaire. Ekonomik hasım olarak zaten ilan etmişti Çin'i. Yani bir ekonomik hasım olarak bir kere ortaya koydu ve bütün senaryoyu onun üzerinden çizmeye çalıştı. Şimdi burada biraz böyle hani gevezelik yapalım ama iyidir yani bunlar üzerine tartışmak, konuşmak, düşünmek iyidir. Çin bu büyüme hacmi veya bu hedefleri falan konusunda tabii ki yani hiç küçümsenemez bir aktör. Gelişmeye de devam ediyor. Burada iki şeye ben özellikle bakıyorum. Bir tanesi askeri gücü. Geliştiriyor Çin. Askeri gücünü geliştiriyor ama hala uçak gemisi sayısında vesaire ABD ile boy ölçüşemez kadar geride. Bu önemli bir faktör. Askeri açıdan yani ortada bir şey var. İkincisi de yine önemli, oyun kuruculuk. Yani başka ülkelerin iç siyasetini de belirleme ya da bölgenin siyasetini belirleme, oralarda aktörleri dizayn etme, ülkelerin iç politik işlerine karışma vesaire konularında toparlayabileceğimiz o oyun kuruculuk misyonunun Çin açısından ne kadar geçerli olduğu, bu konuda bir deneyim biriktirip biriktirmediği, neyi yaptığı konusunda büyük soru işaretleri var.
Dipnot, son 50 senede bir mesele var. İran-Suudi barışını işte geçen sene masaya getirdiler. Yani ilk girişimleri. Yani Çin çapında bir devlet için bilinmez hala.
O da yani İran, Suudi Arabistan arasındaki ilişkiler ya da işte Filistin meselesinde yapmaya çalıştıkları falan gibi yani böyle şey yapabiliriz, onu arttırabiliriz. O şeyi, o yelpazeyi genişletebiliriz. Ama oralarda da yani bir sonuç alındı mı sorusu da yanıtsız hala. O açıdan yani Çin özellikle ticaret hacmi ve hem Avrupa'yı hem ABD'yi bu açıdan tehdit etmesi gibi bir ciddi faktör var. Teknoloji açısından gelişim nedeniyle ciddi bir risk barındırıyor. Öte yandan dediğim gibi özetlersek askeri durumu ve oyun kurucu nitelikleri açısından hala belirsizliğini koruyor. Ben meseleye buradan bir kere yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum.
Yani esas belirleyen Çin'le olan ilişkileri olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bir kere onu bir ortaya koyalım. Şimdi iki, daha bölgemize doğru gelirsek yani zaten işte Orta Doğu temsilcisini bir İsrail kökenli emlak zengini olarak atadı. Çevresinde ciddi bir
Evet, kabine bayağı pro-İsrail.
Evet, İsrail yanlısı bir şeyle, ekiple çevrelendiği zaten biliniyor. Buralarda bir gerginliğin devam etmesi, İran üzerindeki kuşatmanın artırılması, İsrail'in her durumda korunmak üzere zaten bir temel yaklaşımın bölgeye böyle olması, bunlar kesinlikle doğru. Ha ama şimdi birisi de şöyle derse ki ben buna çok şu anda katılamıyorum. Yani işte demokratlar daha barışçıl da bilmem cumhuriyetçiler şahin, demokratlar güvercin falan, yok öyle bir şey. Dünyada son diyelim ki 40 yılda demokratların ABD'nin başında olduğu dönemde ölen insan sayısıyla cumhuriyetçilerin ABD'de iktidar olduğu dönemde ölen insan sayısını ne kadar kötü bir şeyi tartışıyoruz. Ne kadar kötü bir karşılaştırma bu. Farkındayım. İnsanlar ölüyor sonuçta bölgemizde de dünyada da. Ama bunun arasında bir farklılık olduğunu görmüyoruz. Hatta belki aksine bir şey olabilir. O yüzden yani bir taraf daha bu güvercin, bir taraf şahin falan diyecek halimiz yok.
Trump'ın şey açıklaması vardı, hatırlarsınız. Savaş çıkarmayan son Amerikan başkanı benim, kağıt üstünde baktığında doğru.
Şimdi sadece şunu söyleyebiliriz. Trump'ın başkanlığı döneminde Kudüs'e büyükelçiliğin taşınması, başkent ilan edilmesi vesaire gibi gelişmeler. Onun dışında İran'la daha önce Obama döneminde, Demokratlar döneminde imzalanmış o ticaret anlaşmasının ortadan kaldırılması, Birleşmiş Milletler gibi onların çeşitli ajanslarına verilen desteklerin çekilmesi gibi bizim buralarda gördüğümüz agresif bir politika olduğunu biliyoruz zaten. Yani Trump'ın böyle bir agresif politikaya sahip olacağını biliyoruz. Ama orada iç politikada şunu anlatması gerekecek. Ey bana oy veren işte beyaz orta sınıf ya da işçi sınıfından insanlar, ben parayı şuraya biraz da işte bu askeri harcamalara ya da asker göndererek burada bir şeyler yapacağım dediğinde 40 kere daha fazla düşünmesi gerekecek. Bence bu konuda daha titrek, daha ölçülü, mutedil davranacağını düşünüyorum. Ama illa asker göndermesi gerekmiyor. Orta Doğu'da bir savaş siyasetinin ya da militarizmin artmasının illa asker göndererek yapılması tek yöntem değil. Başka yöntemler bulunabilir. Mümkün olduğunca ya kardeşim bu İran zaten ticaret yapamazsa bunlar daralır. Biz bunu engelleyelim. Zaten İsrail'e desteği verelim. İsrail işte Gazze'nin kuzeyine giriyorsa girsin, onu orada tutmaya devam edelim. Birleşmiş Milletler'in bilmem ne ajansı bu Filistinlilere çok destek veriyor. Onu bütçesini keselim gibi yöntemlerle, daha tırnak içinde karlı yöntemlerle, kendisi açısından daha basit çözümlerle bu sorunları çözmek gibi bir deneyimimiz var şu ana kadar Trump'la ilgili, bunu söyleyebiliriz.
Tam orada bir araya gireyim. Bu galiba bir yanılsama yani. Türkiye'deki sistem de buna çok benzemeye başladı. Ayrımlar silikleşti. Amerikan sistemi aslında bunun başat örneklerinden bir tanesi. Şöyle bir algı vardı herhalde ABD'nin dışından bakanlar tarafından da. Demokratlar solcu, cumhuriyetçiler sağcı. Hani ona göre bir şey yapılıyor. Ama biz yakın Orta Doğu tarihine baktığımızda en agresif Dönemlerin hep demokratların iktidarda olduğu zamanlarda yaşandığını hepimiz biliyoruz. Buradan bir başka cepheye daha atlayayım. Şimdi Çin üzerine çok konuşurken Rusya hakkında bir şey söylememek olmaz. Şunun üzerine belki konuşulabilir. Şu çok söyleniyordu. Hala da söyleniyor. Demokratlar çok kullandı bu argümanı ama bir işe yaramadı. İşte aslında Trump Rusya'nın bir elemanı. Rusya ile çok doğrudan bağlantılı, Putin'le çok yakın ilişkileri var falan. Ki gerçekten de ilk başkanlık döneminde de Amerika ile Rusya arasında bir başka türlü bir ilişkinin, alışılmadık bir ilişkinin olduğunu hatırlıyoruz. Buradaki şu plan devrede olabilir mi? Ya da bu planın çıktıları ne olur? Ben bunu sormak isterim. Amerika'nın Çin'i yenmesinin, alt etmesinin bir yolu da Çin'le Rusya arasındaki biraz da tarihsel yönleri de olan o ittifakın dağıtılması da olabilir mi? Bunu da şununla bağlantılandırıp soruyu tamamlayayım. Ukrayna ile ilgili çok açıktan şunu söylüyor Trump. Bu savaş bize çok pahalı. Biz buna gereken desteği zaten verdik. Yani neredeyse burada biz Rusya'nın kazanmasına izin vereceğiz şeyine geliyor.
Daha fazlasını söylüyor. Savaşın sorumlusu Ukrayna'dır.
Evet.
Biz bu işi çözeceğiz diyor. Bir de daha önce senin dediğine ek olarak şeyi açık açık söylemişti Trump. Geçen başkanlık dönemi olsa gerek. Biz Rusları neden Çinlilere bırakıyoruz ki, biz bu adamlarla çalışırız gibi açık ifadelerde de bulunmuştu.
Evet. Yani sizin söylediklerinize çok ekstra bir şey söylemeyeceğim. Yani öyle görünüyor zaten. En azından şu ana kadar ifade ettikleri bu yönde, yaptıkları da bu yönde. Yani mümkün olduğunca Rusya-Çin bağlantısını en azından azaltacak. En azından orada Rusya'yı daha nötralize hale getirecek. Yani Rusya da böyle aman işte Çin'le kaderimiz bir falan noktasında değil tabii ki. Yani öyle ilişkilerden bahsetmiyoruz da en azından o konuda Rusya'nın kendisi açısından büyük bir pürüz olmamasını sağlayacak bir yönelim içinde olduğu görülüyor. Ukrayna meselesinde de, Putin'le kurduğu ilişkide de vesaire önemli. Bir de tabii yani şöyle bir şey de var. Daha önceki bir programda galiba söylemiştik. Ya sonuçta Rus doğalgazı diye bir şey var. Rus yeraltı kaynakları diye bir şey var. Avrupa'nın hemen dibinde. İster istemez Avrupa-Rusya bağlantısı var. Öyle ya da böyle coğrafi yakınlık nedeniyle. Yani böyle zaten hani Avrupa ile Rusya'nın bağlantısını koparmaya çalışmak, oraya bitirmek vesaire çok kolay işler değil. Bunu deneyeceklerdir. Başka alternatif yollar, yöntemler bulmaya çalışacaklardır. Ama sonuçta bu coğrafya yani. Coğrafya Rusya ve Avrupa'yı birbirine yakınlaştırdığı oranda oradaki gerilim, Rusya üzerinden devam edecek gerilimin ABD'nin Avrupalı partnerleri açısından çok sağlıklı olacağını düşünmemek lazım. Bir de şunu söyleyeyim. Yani bu biraz da ideolojik bir şey olarak bunu ifade etmeye çalışacağım. Avrupa'daki aşırı sağ biraz Rusya'daki Putin partisi ve Putin'in ideolojik konumlanışıyla aralarında böyle bir birbirlerini besleme ilişkisi de var. Yani bunlar böyle Avrupa aşırı sağ mesela Putin karşıtlığı veya Rusya karşıtlığı üzerinden şekillenmedi şu ana kadar. Ukrayna orayı bir şey yapabilirdi. Biraz kaşıyabilirdi. Daha Ukraynacı olup Avrupa aşırı sağının çok Ukraynacı olarak bir tür Rusya ile karşı karşıya gelme gibi bir şey olabilirdi. Şu ana kadar öyle bir şey görmedik. Öyle bir şekilleniş görmedik.
Aksi hatta.
Hatta aksi oldu. O açıdan meselenin bir de öyle bir boyutu olduğunu ifade etmemiz gerekir.
Trump'ın önceki döneminde de sanıyorum kendisine danışmanlık hizmeti veren, hükümette de çeşitli şekillerde görev alan eski danışmanları var. Onlar bir 2025 Project diye bir şey yayınladılar. Aslında Trump'ın ortaya koyduğu hükümet programının önümüzdeki yıla dair işte çıktıları vesaire, uzun, orta, kısa vadeli. Direkt oradaki şeyden alıntı yaparak onu sormak istiyorum. Özetle şu söyleniyor Türkiye başlığında. Türkiye NATO içerisinde Türkiye Rusya ve Çin'e bırakılamayacak kadar değerli bir müttefik. Neredeyse NATO ile ilişkileri kopacak seviyeye kadar zayıfladı. Türkiye bu noktada Suriye'deki ve işte YPG, PYD vesaire güçlerle olan düşmani ilişkileri, hasım ilişkileri konusunda ısrarcı. Buradaki tüm ilişkilerin Ankara'yla ya da Suriye'yle olan ilişkilerin bu bağlamda yeniden gözden geçirilmesi gündeme gelebilir. Böyle bir açıklama var. Buna ne dersiniz?
Evet, yani Tayyip Erdoğan ilk Trump kazandıktan sonra tweetini attı. Dostum Trump dedi. Ama bir yandan da ABD'de Trump Tower'da Trump'ın Erdoğan'a zamanında gönderdiği dostum aptal olma, seni arayacağım diye bitirdiği mektubu da çerçeveletip astığını biliyoruz.
Arayacağım seni.
Şimdi evet, yani şimdi bu ilişkide şu doğru. Onu açıkça ifade edelim. Gerçekten de yani Türkiye'de mevcut saray rejimi ABD ile ilişkilerinde, son dönemde ABD ile ilişkilerinde Rusya kartını çok rahat oynayabildi. Ve demokratların buna fazla alan açtığını, bu ortamı yarattıklarını söyleyebiliriz. Trump'ın bu sözlerini ya da 2025 projesindeki bu göndermeyi aslında biraz da öyle okumak lazım. Yani ey Türkiye, ey Ankara, biz sana Rusya konusunda kart da vermeyeceğiz, yani koz vermeyeceğiz diye de bakılabilir. Bu açıdan katılıyorum. Yani daha fazla bölgeye dair planlar düşünülürken dostu Trump'la işte Erdoğan arasındaki ilişkilerin daha süreklileşmiş veya daha işte yakın hale gelebileceğini düşünüyorum. Orada önemli olan şey şu. Bir, bu işte özellikle ABD'nin şu İMEC dedikleri koridorun, yani ticaret koridorunun nasıl şekilleneceği, İsrail'in orada nasıl bir pozisyon alacağı, onun hayata geçirilip geçirilemeyeceği, yani Çin'le rekabet halinde o Çin'in Kuşak Yol projesiyle rekabet halindeki o İMEC koridorunda Türkiye'nin ne yapmaya çalışacağı, onun karşısında Irak Kalkınma Yolu konusunda Türkiye'nin bir ısrarı. Oralarda işte bir bilek güreşine girilecek. Aynı zamanda işte Suriye planları açısından da hani Kürt meselesinin orada nasıl şekillendirileceğine dair bir bilek güreşi yaşanacak. Yani biz önümüzdeki dönemde onlara bakacağız. Ticaret koridoru, Suriye meselesi, İran'ı sıkıştırırken de hani Ankara'nın nasıl bir rol oynayabileceği, Ankara'nın orada masada hangi rolü oynayacağı. Yani biz bu 2-3 başlığa bölgesi olarak ve Türkiye ile ilgili bu 2-3 başlığa bakacağız. Ben o yüzden Türkiye'nin elindeki Rusya kartını sürekli Batı'ya karşı, bak benim yanımda Rusya da var, ben hemen oraya da yüzüm oraya da dönerim ha meselesinde daha az koz vermek ister Türkiye'ye de ya da o mesafeyi yakınlaştırmak ister. Diğer taraftan da çeşitli bilek güreşlerinin yaşanacağını ben de düşünüyorum. Son bir şey söyleyeyim. Tabii ki yani şunu da ifade etmemiz lazım. Yani kadın hakları açısından, ekolojik yıkım açısından, işte göçmen meselesi açısından, küresel ölçekte yaşanan göçmen meselesi açısından, emekçi sınıflara karşı tabii ki izlenecek politikalar açısından ciddi problemli bir dönemi tabii ki yaşayacağız. Yani maalesef kadınların mücadeleleriyle kazanılmış pek çok hakkın daha fazla sorgulandığı bir dönem yaşayacağız. Ekolojik yıkımın arttığı bir dönem yaşayacağız. Yani bunları ifade etmemiz lazım ya da bunlara karşı mücadelelerin yükseltilmesi gereken bir dönem yaşayacağımızı ifade etmemiz lazım. O yüzden hani böyle normal işte öyle gidiyor, bir de Trump geliverdi iktidara falan diyebileceğimiz bir mesele değil. Ben özellikle de toplumsal cinsiyet eşitliği meselesi, yani orada önemli bir saldırıyla karşı karşıya kalacağımızı, küresel ölçekte bir saldırının yaşanacağını düşünüyorum açıkçası. Yani bu konuda da sert bir mücadele dönemi geleceğini kendi adımıza söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bugün ABD seçimleri ve Donald Trump üzerine konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere.